Hoş geldin. Bugün önümüzdeki kaynaklar bize e, milyonlarca insan için merkezi bir metin olan Kur'an-ı Kerim'in iç yapısını anlama imkanı veriyor.
Evet.
Adeta bir mimarın proje planını inceler gibi görevin, bu metnin sadece ne söylediğini değil, aynı zamanda nasıl yapılandırıldığını anlamak. Biz de bu yapıyı en temelden başlayarak katman katman açacağız.
Bu yapısal analiz e, gerçekten çok önemli. Çünkü şeyi unutmamak lazım. Kur'an bir oturuşta yazılmış bir kitap değil.
Değil, evet.
Tam yirmi üç yıllık bir süreç var. Sürekli değişen koşullar altında parça parça iniyor. Yani bu iç düzen sadece bir organizasyon şeması değil, aynı zamanda metnin tarihsel yolculuğunun, mesajının evriminin de bir yansıması.
Hmm.
Ayet, sure, cüz gibi kavramları bu gözle anladığında bütünsel mantık çok daha berrak hale gelecek.
Peki, o zaman bu mimarinin temellerinden başlayalım. Kur'an kelimesinin kökeni bile bir ipucu veriyor sanırım.
Veriyor, evet.
Toplamak, okumak, bir araya getirmek gibi anlamlara geliyormuş. Tanım olarak ise Allah'ın son peygamber Hazreti Muhammed'e vahiy yoluyla gönderdiği son ilahi kitap olarak kabul ediliyor.
Evet ve bu hani değiştirilmeden aktarılma iddiası var ya, bu metnin kendi içinde de sıkça vurgulanan bir tema.
Evet.
Metinde geçen ifadeler var. Doğrusu kitabı biz indirdik, onun koruyucusu elbette biziz gibi. Bu bütünlüğün ilahi bir güvence altında olduğu inancını pekiştiriyor.
yirmi üç yıla yayılan bir süreçten bahsediyoruz.
Aynen.
Ve sözlü olarak başlıyor aktarım, bu bütünlüğü koruma fikri, yapıyı anlamak için sanırım kilit bir nokta.
Kesinlikle.
Bu yirmi üç yıllık süreçte gerçekten etkileyici, anlık bir olay değil. altı yüz on yılı Ramazan ayında başlıyor ve e, Hazreti Peygamber'in vefatına kadar devam ediyor.
Uzun bir maraton gibi.
Aynen, vahiy meleği Cebrail aracılığıyla bazen birkaç cümle, bazen daha uzun bölümler halinde iniyor. Metinlerdeki o benzetme çok hoşuma gidiyor benim.
Hangisi?
Hani bu parça parça indirilme, bir binanın tuğla tuğla ihtiyaca göre inşa edilmesine benzetiliyor ya.
Evet evet, çok yerinde bir benzetme.
Bu yöntem mesajın o toplum tarafından daha iyi sindirilmesini, ezberlenmesini, hayata geçirilmesini sağlamış.
Kesinlikle. Metnin dilinin Arapça olması da bu pratik hedefe hizmet ediyor aslında.
Yani bu mesajın evrensel olmadığı anlamına gelmiyor.
Hayır, hayır, kesinlikle gelmiyor. Aksine mesajın ilk muhatapları tarafından en doğru, en net şekilde anlaşılması için stratejik bir başlangıç noktası bu.
Oradan diğer toplumlara kendi orijinal bağlamı bozulmadan aktarılmasını da bu ilk netlik kolaylaştırmış.
Bu temel bilgilerin yanında Kur'an'a verilen farklı isimler de var. Bunlar sadece alternatif isimler değil gibi.
Değil. Adeta metnin işlevlerini anlatan sıfatlar gibi.
Mesela Furkan deniyor, yani doğruyla yanlışı ayırt eden bir ölçüt.
Aynen öyle veya nur.
İnsanlığın yolunu aydınlatan bir ışık.
Evet, şifa ismi de geçiyor ki bu inananların kalplerindeki manevi sıkıntılara, şüphelere bir çare olduğu anlamına geliyor.
Bir de zikir var.
Evet, bir hatırlatıcı. Hem yaratıcıyı hem de insanın kendi varoluş amacını hatırlatan ve tabii ki kelam, yani Allah'ın sözü olması.
Yani bu isimlere topluca bakınca metnin sadece okunacak bir kitap değil, bir rehber, bir şifa kaynağı, bir hatırlatıcı olarak konumlandırıldığını görüyoruz.
Tam olarak bu.
Peki bu genel çerçeveyi anladıysak, şimdi o bahsettiğin mimarinin en temeline inelim mi?
İnelim.
En küçük yapı taşına, yani ayet dediğimiz kavrama.
Evet, ayetler.
Sureleri oluşturan harf, kelime veya cümleler olarak tanımlanıyor. Mushafa baktığında küçük yuvarlak işaretlerle ayrılıyorlar. Durak deniyormuş bunlara.
Burada işin en ilgi çekici kısımlarından biri de ayetlerin uzunluklarındaki o inanılmaz çeşitlilik.
Hmm.
Tek bir harften oluşan ayetler de var. Mesela bazı surelerin başındaki Yasin veya Taha gibi ifadeler.
Onlar tek başına birer ayet mi sayılıyor?
Evet, müstakil birer ayet kabul ediliyor. Öte yandan Bakara suresindeki borçlanma ayeti tam bir sayfa uzunluğunda.
Bir sayfa, evet.
Bu metne neredeyse müzikal bir kalite katıyor. Bazen hızlı, keskin vurgular var. Bazen de uzun, açıklayıcı, nesir gibi akan pasajlar. Düşünsene hepsi aynı uzunlukta olsaydı çok monoton olurdu.
Doğru. Hatta bazı ayetlerin özel isimleri bile var. Ayetel Kürsi gibi.
Kesinlikle. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti. Müslümanlar arasında çok özel bir yeri vardır. Bu da o ayete verilen sembolik önemi gösteriyor.
Ama sanırım ayetlerle ilgili en önemli yapısal ayrım nerede indikleriyle ilgili değil mi?
Kesinlikle. Metni anlamak için en kritik anahtarlardan biri bu. Hazreti Peygamber'in peygamberlik görevinin yaklaşık on üç yılı Mekke'de geçiyor.
on yılı da Medine'de.
Aynen. Ve bu iki dönem birbirinden çok farklı toplumsal koşullara sahip. İşte buna bağlı olarak Mekke'deyken gelen ayetlere Mekki deniyor.
Medine'dekilere de Medeni.
Evet.
Bir saniye, bu Mekke Medeni ayrımı o zaman sadece coğrafi bir etiketlemeden çok daha fazlası.
Çok daha fazlası. Yani metnin içeriği indiği toplumun durumuna göre şekilleniyor. Adeta toplumla birlikte büyüyen bir metin gibi. Tam olarak bu. Bu metnin içeriğini doğrudan etkileyen temel bir ayrım.
Mekke dönemi, Müslümanların azınlıkta olduğu, baskı gördüğü, inançlarını yeni yeni oluşturdukları bir dönem.
Zor bir dönem, çok zor. Dolayısıyla Mekki ayetler daha çok temel iman esaslarına odaklanır. Allah'ın varlığı ve birliği, ahiret, cennet, cehennem gibi konular. Mesaj daha çok bireyin iç dünyasına, vicdanına hitap ediyor. Dili de daha şiirsel, daha vurucu. Medine'de ise tablo tamamen değişiyor. Orada artık bir topluluk var, bir devlet yapısı kurulmuş.
Evet, bir toplum inşa ediliyor.
Dolayısıyla medeni ayetlerde konular da değişiyor. Aile hayatı, miras hukuku, toplumsal ilişkiler, ticaret, savaş kuralları gibi yeni toplumun ihtiyaçlarına yönelik düzenlemeler geliyor.
Aynen öyle. Dil daha hukuki, daha açıklayıcı bir hale bürünüyor. Bu ayrım, Kur'an'ın statik bir metin olmadığını, yaşayan, nefes alan, gelişen bir toplumun ihtiyaçlarına cevap vererek şekillendiğini çok net gösteriyor.
Anladım. Yani bir ayeti anlamaya çalışırken onun Mekki mi Medeni mi olduğunu bilmek, bağlamını kavramak çok önemli.
Hayati önem taşıyor doğru yorum için. Peki, mimarinin en küçük parçasını, yani tuğlayı anladık. Şimdi bu tuğlaların oluşturduğu duvarlara, yani binanın ana odalarına geçelim. Sureler.
Sureler, evet.
Ayetler bir araya gelerek Kur'an'ın yüz on dört ana bölümünü, sureleri oluşturuyor. İlk sure Fatiha, son sure Nas ve Tevbe suresi hariç hepsi Besmele ile ayrılıyor.
Tıpkı ayetlerde olduğu gibi surelerin uzunlukları da muazzam derecede farklı. Bir yanda iki yüz seksen altı ayetten oluşan Bakara suresi var, Kur'an'ın en uzunu.
Başlı başına küçük bir kitap gibi. Kesinlikle. Diğer yandaysa sadece üç ayetten oluşan Kevser suresi, en kısası. Bu çeşitlilik her surenin farklı bir amaca sahip olduğunu gösteriyor.
Peki bu yüz on dört sure isimlerini nereden alıyor? Rastgele mi seçilmiş?
Hayır, çok net bir mantığı var. Bu da metnin ne kadar organize olduğunun bir başka detayı. Genellikle üç temel yöntem görüyoruz. Bazen sure, içinde geçen dikkat çekici bir kelimeden ismini alıyor.
Örnek var mı?
Olmaz mı? Mesela Nahl suresi. İçinde bal arısı anlamına gelen bu kelime geçtiği için bu ismi almış. Veya Ankebut yani Örümcek suresi gibi.
Yani akılda kalıcı bir kelime surenin kimliği haline geliyor.
Evet, diğer bir yöntem surede anlatılan ana olaydan ismini alması. Mesela Cuma suresi.
Cuma namazını anlattığı için.
Aynen öyle. Cuma namazının farz kılındığını anlattığı için bu ismi alıyor. Veya Fetih suresi, Mekke'nin fethine işaret ettiği için. İçerik doğrudan isme yansımış.
Üçüncü yöntem de sanırım peygamber isimleri. Yusuf suresi gibi.
Kesinlikle. Yusuf, Yunus, Hud, İbrahim gibi sureler o peygamberin hayat hikayesini anlattığı için bu isimleri alıyor.
Özellikle Yusuf Suresi, Hazreti Yusuf'un hayatını başından sonuna bir bütün olarak anlatan tek suredir.
Bu isimlendirme sistemi metni zihinsel bir haritaya dönüştürüyor aslında.
Çok zekice bir yapı. Yusuf Suresi dediğinde aklına bir kıssa, Cuma Suresi dediğinde ise toplumsal bir ibadet geliyor. Metnin zihinde yaşamasını sağlıyor.
Tamam, tuğlaları, ayet ve duvarları sure anladık. Peki mimar bu devasa yapıyı gezecek olanlar için kat planını nasıl oluşturmuş? Bu da bizi son yapısal birim olan cüz kavramına getiriyor.
Aynen öyle. Cüz tamamen pratik bir amaca hizmet eden bir bölümleme. Metnin ilahi mesajıyla değil de onun okunmasıyla, ezberlenmesiyle ilgili bir ihtiyaçtan doğmuş.
İnsani bir ihtiyaç.
Evet, Kur'an her biri standart olarak yirmi sayfadan oluşan toplam otuz eşit parçaya, yani otuz cüze bölünmüş.
Bu aslında tamamen bir kullanıcı deneyimi tasarımı gibi geldi bana.
Çok doğru bir tabir.
Metnin teolojik yönü bir yana, onu okuyacak insan için pratik bir kolaylık sağlanmış. Her gün bir cüz okursan bir ayda bitirirsin.
Aynen öyle. Bu bir kullanıcı deneyimi özelliği. Kur'an'ı baştan sona okuma eylemi olan hatimi sistematik hale getiriyor. Özellikle Ramazan ayında çok yaygındır bu gelenek, her gün bir cüz okuyarak ay sonunda hatim indirmek.
İnsanlara yönetilebilir bir hedef sunuyor.
Kesinlikle.
Özellikle de hafız olmak, yani Kur'an'ın tamamını ezberlemek isteyenler için bu paha biçilmez bir yol haritası olmalı.
Tabii ki.
altı yüz sayfalık bir metni ezberlemek çok göz korkutucu ama onu yirmi sayfalık otuz parçaya bölmek süreci yönetilebilir adımlara ayırıyor.
Tam olarak öyle. Büyük bir projeyi küçük, sindirilebilir görevlere bölmek gibi, ezber sürecini daha az korkutucu ve daha planlı hale getiriyor. Bu yapı olmasaydı hafızlık geleneği belki bu kadar yaygınlaşmazdı.
Hatta bu cüzlerle ilgili çok estetik bir detay da var. Her cüzün başlangıcında, sayfanın kenarında cüz gülü adı verilen süslü işaretler bulunurmuş.
Evet, evet.
Bu da görsel olarak bir bölümün bittiğini ve yenisinin başladığını gösteren zarif bir detay.
Evet, bu cüz gülleri metnin sadece içeriğinin değil sunumunun da, estetiğinin de ne kadar özenli olduğunu gösteriyor. Hem işlevsel bir işaretleyici hem de okuma yolculuğunda küçük bir sanatsal mola gibi.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Kur'an-ı Kerim'in iç mimarisini e, en küçük yapı taşı ayetten başlayarak surelere ve oradan da otuz cüzlük bütünsel plana uzanan bir yolculukla incelemiş olduk.
Evet.
Her bir parçanın hem kendi içinde bir anlam taşıdığını, hem de büyük bütünün bir parçası olduğunu gördük.
Bu yapıyı anlamak, metnin sadece ne söylediğine değil, nasıl söylediğine de ışık tutuyor. Mekki medeni ayrımının içeriğe etkisi, ayet ve sure uzunluklarındaki o ritim, isimlendirmelerdeki mantık ve cüzlerin pratik işlevi.
Hı hı.
Tüm bunlar bu metnin hem ilahi bir mesaj hem de tarihsel ve insani bir bağlam içinde şekillendiğini gösteriyor. Yani mimarinin kendisi de mesajın bir parçası, yapı içerikten ayrı düşünülemez. Bu yapısal bilgilerin ışığında sana üzerinde düşünebileceğim bir soru bırakalım o zaman. Bir metnin mimarisi ve indiği dönemin koşulları hakkında bilgi sahibi olmak, o metnin içindeki mesajı okuma şeklimizi nasıl değiştirir? Ve binlerce yıl önce belirli bir bağlamda ortaya çıkmış bu yapı, günümüz okuru için hangi yeni anlam katmanlarını ortaya çıkarabilir?